Sunumlar nasıl? Hemen bakın, içli köfte ve morlağı nasıl?
Bence sunumlar güzel.
İçecek ister misiniz acaba?
Ben isterim ya. Kola.
Tabii.
Zuhal Hanım, izninizle ben de bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bedriye Hanım, bir şey daha söyleyecektiniz herhalde. Siz söyleyin ya da sizden sonra mı söyleyeyim bilmiyorum. Hani bölmek istemiyorum.
Söyleyeyim.
Ana bombalar bitmiyor.
Yine Funda Hanım dün ben yine çok üzüldüm, çok kırıldım Deniz Bey'e ve Funda Hanım'a. Çünkü o kadar yemeğimin içinde bir lezzetli bir şeyime denmedi.
Alabilir miyim bardağınızı?
Hiç mi lezzetli bir şeyim yoktu? Bakın hala elim ayağım titriyor. Ve bugün Zuhal Hanım yine
Bu hafta herkes titriyor.
İçecek kola almak isteyen var mı?
Funda Hanım bana röportajlarından kafede şöyle bir şey dedi.
Alabilirim.
Bedriye Hanımcığım dedi, el lezzeti muhteşemdi dedi.
Hayır, sadece çorbayla.
Hayda.
Buyur buradan.
Fiyasko.
Kendisi de bana
Zuhal Hanım kola içer
Tam bir
söyledi Zuhal Hanım.
misiniz?
fiyaskosunuz.
Zuhal Hanım.
Hadi
Zuhal Hanım,
Ama ben
alayım biraz daha.
siz de bana söylediniz.
size ne zaman söyledim?
O zaman neden 6 verdiniz?
Gününüzde.
Hayır, bugün de söylediniz. O zaman neden 6 verdiniz?
Ama ben size gününüzde söyledim değil mi?
İlk defa yapmış olmana rağmen dedi,
Deniz Bey alır mısınız?
Siz bana bir şey, yani ne
çok güzeldi etiniz dedi.
Ama çok üst üste konuşuyorsunuz.
Deniz Bey'den,
Ben çok rahatsız oluyorum.
Deniz Bey'in ben evine gittim.
Lütfen.
Ya ben sizin de mantar sosunuz, Deniz Bey'in kişinin üzerindeki oyu buyu iyi olan bir şeye çok güzel, ellerinize muhteşem olmuş.
Evet söyledi, o da kendisi bize bunları söyledi. Sütlaç için bir şey demedim. Masada söylediklerimi
Hiçbir şey dememeniz problem zaten.
masada söylediklerimi size ekstra söyledim.
Yani niye böyle? Ben çok kırgınım.
Enginar'ı övmedim.
Çok kırgınım.
Sütlacınızı övmedim.
Tamam da başlı başına bir fiyaskosunuz.
Sadece sizin gibi.
Evet, içli köfteler biliyorsunuz hepimiz yiyoruz, biliyoruz içli köfteyi. Özellikle kızartmalarda aradığımız kriterler var. Hamurun ince olması, çıtır olması, içinin lezzeti, kızarması, büyüklüğü, ebatı, formu, her şey önemli. Kim başlamak ister? Kime söz vereyim?
Başlayayım ben.
Tabii ki Faruk.
İçli köfteyi gerçekten çok beğendim. Hamuru da ya ben o kadar ince kalın oranını bilmiyorum ama bence güzel. Bir böyle hamur hamur olmuyor. Mezede de çok yoğun bir sarımsak tadı aldım.
Bir tane sarımsak var.
Bana çok yoğun geldi.
İzleyeceksiniz. Ha, bir tane.
Ona da.
Bedriye?
Sunum çok güzel. Yalnız içli köftenin yanında hani verilen limon ve maydanoz vardır. Onu koymamışsınız, tercih etmemişsiniz.
Evet.
Yoğurtlu tercih ettiğim için onu koyma gereği duymadım.
Evet, bir limon
Hı hı.
Tek olsaydı
istiyoruz.
Ama evet doğru.
onları yapacaktım.
Fıstığa batırmanız görüntü olarak çok güzel olmuş. Kıyma hiç kokmuyor içinde. İnceliği de güzel. Sadece uç tarafında biraz kalınlık hissettim. İçli köfte gerçekten başarılı. Bir de ben haşlama hiç sevmem. Kızartma severim.
Ben de haşlama severim.
Tam benim damak tadıma uygun.
Siirt tarafında falan çitel derler, haşlama.
Bizim oralarda öyle Vanlıyım ben de.
Evet, oralarda haşlama yapılır.
Ama bir tane koydum diyorsunuz. Sarımsağın yoğunluğundan mıdır ne olabilir?
Evet, evet. Evet, bir tane.
Bana da çok yoğun bir sarımsak tadı geldi şeyde, kırmızı lahanada.
İzlerseniz zaten.
Yoğurt ve kavrulmuş kırmızı lahana mı var bunda?
Evet. Mayonez, bir diş de sarımsak.
Mayonez. Bir diş de sarımsak. Yani güzel hani güzel.
Ben renklendirmek istedim aslında.
Yani yanına da yakışmış mı? Ben yoğurtlu bir şey severim içli köftenin yanında. Yakışmış ama hani çok ekstra bir tadı yok ama içli köfte Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet.
Peki Deniz?
Ben içli köfteyle ilgili benim çok olumsuz bir Garcia etkisi vardır. Böyle daha önce yediğiniz bir şeyde çok fazla yediğinizde bir psikolojide istifra ederseniz arkasından sonra yiyemezsiniz.
Ay.
Benim öyle bir anım vardır. 25 tane yemiştim çocukluğumda. Sonra bir istifra etmiştim.
Nasıl rekorlar kitabına mı girmeye <laughs> Şey yarışma oluyor ya, en çok hamburgeri yiyen, sosisli yiyen.
Hayır, böyle bir iftar öncesiydi. Böyle iftar masasında kimse gelmemişti.
Zaten çocuklukta yenilen şeyler çok bazen travma yaratabiliyor yani.
Ben böyle.
Benim de bakla ile ilgili kötü bir anım var.
Evet, o bende. <laughs>
O gün bugündür bakla yerken bir böyle bir çekiniyorum.
Acaba mı oluyorum ben de? Ben hiç tüketmem aslında o zamanlardan sonra ama şeyi biliyorum sadece. İçli köftenin dış hamurunun biraz daha çıtır çıtır olması gerektiğini kızarttığımızda bu hamur biraz daha biraz da bak, hayır, hamurun kalınlığıyla ilgili bir şey var.
Çıtır çıtır ama bekliyor, bekliyor.
Bir tık daha ince olmalıydı diye düşünüyorum. Belki delinmesin diye açarken ince tutmadınız.
Gör,
Bir tık daha ince olabilirdi.
bunun daha incesini ben yani bilmiyorum yani bu kadar.
Yırtılır ya, patlar
Aynen.
Yok, kalın gerçekten,
zaten yani.
Kalın bir tık daha ince olmalıydı.
bakabilirsiniz hatta.
Kalın mı diyorsun sen de Deniz gibi?
Şöyle bir...
Ha.
Ha, buradan görünüyor zaten Zuhal Hanım.
Masa ikiye bölündü.
Formu konusunda doğru bir formda, yani buydu şekli olması gereken buydu.
Var.
Böyle zaten servis edilir. Daha büyük yapan yerler de oluyor. Onu tek koyuyorlar mesela, daha büyük veriyorlar. Restoranlarda görüyorum. Yanındaki salata sarımsak konusunda katılıyorum arkadaşlar. Biraz yoğun geldi bana da ama yok, onun dışında bir problem yok. Haşladınız mı lahanayı?
Tabii.
Haşladınız galiba.
Şey
Haşlama değil.
Kavurma.
Ha, bir kavurdunuz.
Az bir yağda kavurma.
Sotelediniz.
şeyin kitel diyeceğim, kafama soktun haşlamayı. İçi nasıl içli köftenin?
İçi güzel. Ceviz var mı içinde?
Evet.
Var.
Var var.
Ha, ceviz oranı
Var, ceviz var.
Ceviz.
da iyi o zaman.
Harcı çok güzel aslında.
İçinde bir şey yok. Yani bir koku gelmedi. Kuzu kıyma kullanmadınız mı?
Lezzetli, çok lezzetli
Kuzu yok.
Ha,
Ben çok
kıyması.
Hayır.
kullanmadınız,
sevdim bu arada.
Kıyması lezzetli.
tamam, bir koku gelmedi. Öyle bir kötü kokusu yok. Ama dediğim gibi ben şeyini daha ince beklerdim, dışını, çıtırtısını.
Funda?
Bana da salça kullandınız mı?
Neye salça kullandım mı?
İçine.
İçine de kullandım, dışına da kullandım.
Ha, içindeki salça oranı biraz ekşimsilik katmış.
Ekşimsilik alan var mı içinde?
Ben
Hayır, hiç yok.
Deniz?
Ben çok yemedim. Şimdi bakacağım.
Gerçekten.
Hiç yok.
salça tadından rahatsız oldum.
Ha, ben almadım salça tadı ama.
Valla ben bunu da yiyeceğim ama ana yemeği yemem diye korkuyorum o kadar.
Ben de bunu mutfakta bana ayırmanızı isteyeceğim.
Ah!
Tamam.
Çünkü ben mide
Pardon, maalesef rezerve edildi o taraftan.
Ha, ben dokunmuyorum.
ameliyatlı olduğum için bitirmek istiyorum ama
Okay.
Ah ah, öyle bir şey yok.
bitiremiyorum.
Güzel bir şey varsa
Tamam ya.
Çok güzel.
artık yok. Yedin yedin burada.
Gerçekten çok güzel.
Bütün olay burada.
Afiyet olsun.
Yani eğer bir şansını dene.
Güzel.
Ye.
Çok güzel.
Sen bir ayır onu.
Tamam.
Bakalım şansına eğer gerçekten kalırsa kısmetindeymiş diyelim. Bak gitti bile. Hop. Var mı başka içli köften? Bedriye bir tane ayır.
Yok Zuhal Hanım. Gürbüz'e bir tane yaptım.
Yo.
Nesrin abla bir tane yedi.
Oh, isim de verdin ya, o kadar içimin yağlı <laughs> ki. Ben diyemiyorum çünkü. <laughs> Şunu yiyecek mi Faruk?
Yok vereyim. Ben kıyamam.
Bedriye.
Hadi.
Ha, bedevi vereyim, tamam.
Bedriye ayır.
Ay, beni mi düşündünüz?
Hiç doku.
Çok teşekkür ederim.
İstediğin yazık, kıyama. Evet, mide ameliyatı olduğu için çok fazla yiyemiyor.
Şöyle yiyemiyorum, evet.
Biliyorum biliyorum.
Funda Hanım gerçekten çok üslupsuz bir kadın. Yani 5 gündür yarışıyorum. Ona yani kullandığı o kadar kötü cümleler var ki neden kullanıyorsun diye. Ama bugün beni konuşturmak zorunda kaldı. Yani hiç tasvip etmiyorum. Funda Hanım buraya kendini göstermeye gelmiş.
Bu arada yeni sezonda büyük sürprizler sizleri bekliyor. Özellikle yeni sezonda büyük sürpriz diyorum. Büyük bir ödül olacak inşallah. Bunun müjdesini de TV8 ekranlarında yaz boyu sizlerle paylaşacağız. Sakın TV8 ekranlarından ayrılmayın. Bu arada biz çektikten 2 hafta sonra yani izlemeye devam edeceksiniz. Biz şimdi bugün itibariyle 17 Haziran'da çekimlerimizi nihayete erdiriyoruz. İnşallah da Temmuz'a kadar yayınımız devam edecek. Ama ondan sonrasında ekranların en çok sevilen yemek yarışması MasterChef başlıyor. Onlara da güzel bir sezon diliyorum tekrar. Kendilerini şahsen gördüm ama bir kez daha buradan da güzel bir sezon olsun. Bomba gibi geliyorlar yine. MasterChef bütün yaz boyu ekranlarınızda olacak TV8'de. Orada da bizim artık sık sık tanıtımlarımızı görürsünüz. Gerçekten de yeni sezonda siz başvurularınızı yazdan yapın yeni sezon için. Zira yeni sezondaki yeniliklerimizden ve sürprizlerimizden bir tanesi, hep söylüyorum ama bir kez daha vereyim müjdesini. Nerede yaşıyorsanız biz oraya geliyoruz. İnşallah Allah nasip eder de sağlık verirse Türkiye'mizin 81 iline birden gitmeyi düşünüyoruz.
Wow.
Nasip olursa artık pandemi de bitti.
Ne güzel.
Sayılı bitti artık.
Evet.
Dolaşacağız artık Türkiye'yi hayırlısıyla. Dolayısıyla bütün şehirlerden sizden başvuru bekliyoruz. Sizlerin başvuruları doğrultusunda biz de nereye gideceğimizi belirleyeceğiz. Ama sezonun ilk haftası inşallah Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çekimlerimizi
Çok güzel.
Ne güzel.
gerçekleştireceğiz. Yavru vatana da buradan selamlar, sevgiler. Geliyorum, az kaldı.